Arkadaşlar selamlar. Waterfall Farm oyna kazan uygulaması. Çiftçilik yapıyoruz oyun içerisinde ve para kazanıyoruz. Bunu baştan sona detaylı anlattığım bir video var. O videoyu izleyebilirsiniz. Orada bütün süreçleri anlatıyorum. Para yatırma, çekme, V I P bir olma falan filan. Uzun hikayeleri var. Ama benim şu an size göstereceğim başka bir şey var. Şuradaki oyundaki shell fiyatımız değişiyor. Bunu videolarda anlatmıştım. Dolar bazında shell fiyatı değişiyor. Bana bugün biraz ucuz gibi geldi. Alıp satarak buradan para kazanabilir miyiz? Onu size göstereceğim. Arkadaşlar bu e, riskinizi kendiniz alın. Bunu yapmak için en az on dolar göndermeniz gerekiyor. Ayrıca gönderdiğiniz on doları V I P bir olmadan çekemezsiniz. V I P bir olmak için de on bin tane shell almanız gerekiyor. Mesela bugünkü kurdan on bin tane shell doksan dolar yapıyor. doksan dolar yatırdıktan sonra bu oyunda normal e, etkinlikleri yaparak, çiftçilik yaparak da video para kazanıyorsunuz. Onları anlattım ayrı videolarda. Şu an başka bir şeyi anlatacağım. Hızlıca bitirmek istiyorum bu videoyu. Çünkü bugün içerisinde bu fiyat saat gece on ikide değişecek. Yarın değiştiği zaman fiyat yükselmiş olursa satarak para kazanmaya çalışacağız. Bir miktar parayla shell alacağız bugün. Yani ucuz alıp pahalı satmaya çalışacağız. Aynı Bitcoin'de ne yapıyoruz? Ucuz alıp pahalı satmaya çalışıyoruz. Aynı mantık. Ben bir elli dolar gönderip deneyeceğim. Siz risk almak istemiyorsanız isterseniz hiç yapmazsınız veya en az on dolarla yapabilirsiniz. Daha büyük bütçeyle de yapabilirsiniz ama e, riskli midir? Evet, risklidir. Yarın daha da düşerse bir şey yapamazsınız yani. İsterseniz birkaç gün izleyin. Sonrasında karar verirsiniz. Şimdi ama her zaman bu fırsat olur mu bilmiyorum. Bence şu an fiyat ucuz. Hmm. yüz on bir tanesi bir dolar veya bir tanesine yüz on bir tane alınıyor. Ben buraya elli dolar göndereceğim. Peki parayı nasıl göndereceğim? Yukarıdaki sağ üstteki artıya tıkladım. Buradan yükleme yapacağım ya. E R C yirmi veya T R C yirmiyi seçebilirim. Binance'a baktığım zaman T R C yirminin daha ucuz olduğunu gördüm. Adresi kopyala diyorum. Sonrasında Binance borsama gidip parayı bu adrese göndereceğim. T R C yirmi U S D T. Binance'ımızı açalım. Çekme diyorum. Ne çekeceksin diyor. U S D T çekeceğim. Kripto ağı ile. Adresi yapıştır diyor. Yapıştırdım. Ağın ne diyor? Ağım T R C yirmi miydi? bir dolar kesintim var diyor. Ulan Binance diyoruz. Minimum on dolar çekebiliyormuşsun. Binance'da da öyle bir şey varmış. Zaten on dolardan aşağı işlem yapamıyorsun. Bir tane de kesiyorsa demek ki en az on bir dolara ihtiyacım var. Tamam kardeşim, gönder diyoruz. Bir sürü mail, şifre falan sorarsın şimdi. Şifreleri gönderdim. Çekim işlemi tamamlandı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika içinde elli sekiz dolarım geldi. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada rakamı artık görebiliyorum. Ben ne yapacağım? Şu gemlere tıklayıp yukarıdan shell coin değişimi yapıp dolarımla shell alacağım değil mi? Ucuz olduğunu düşündüğüm için shell alacağım. Ne kadar? Hepsiyle almak istiyorum. Zaten ben oyun içerisinde yükselteceğim için de shell almayı düşünüyordum. Madem bugün ucuz alıyorum. Tümünü değiştir diyorum. elli sekiz dolarla altı bin dört yüz elli tane shell alabiliyormuşum. Göndermek diyorum.
Şifremi soruyor. Şifreyi e, giremeyen arkadaşlar için benim formatı göstereyim size. Bir tane büyük harf. Tabi bu, bunu girin demiyorum da. dört tane altı tane rakam, bir tane de harf. Yeterli. Bu şifrenin bir önemi yok. Zaten bu sadece alım satım yaparken girilen bir şifre. Görmeniz bir şey değiştirmez yani. Teyit etmek diyelim. Değişim başarılı. Demek ki benim neyim oldu artık? altı bin tane, hatta altı bin yedi yüz altmış üç tane taşım oldu. Ben bunu yarın daha pahalı fiyattan satabilirsem karımı buradan etmiş olacağım. Ama bana e, ben bu shell'lerden bana ne lazım? Şu belediye binasını yükselteceğim ya. E, dört milyon tane gem lazım. E, buradan da yarısını onu da kullanmayı düşünüyorum. Değerli taş değişimi diyeceğim. Bunda bire dört, bire bin oranı var. Demek ki dört bin tane alsam gördüğünüz gibi dört milyon oluyor. Belediye binasını yükseltiriz. Ama bakarız, fiyatlar yükseltirse satıp kar ederiz. Fiyatlar yükseltmezse belediye binasını yükseltmekte kullanırız. Arkadaşlar oyunun e, tanıtım videosunu izlemediyseniz ve bu videoyu ilk defa izliyorsanız kafanızda bazı şeyler boşlukta kalmış olabilir. O videoyu açıklamalar kısmına bırakıyorum. E, bir onu izleyin. Ondan sonra bunu izlerseniz daha iyi oturacak kafanıza. E, ne söyleyelim? Riskinizi yönetin. on dolarla başlayabilirsiniz. İsterseniz daha fazla yatırabilirsiniz. V I P bir olmak istiyorsanız bugün seksen dokuz dolara olunabiliyor. V I P bir olduktan sonra bu parayı çekebilirsiniz. Veya aldınız sattınız, aldınız sattınız, yükselttiniz bayağı bir. V I P bir olayım da şu paramı çekeyim diyebilirsiniz. Veya bu parayı e, V I P bir olacak seviyeye kadar yükseltip on dolarınızı V I P bir yapabilirsiniz. Ben bu videoların devamlarını, devamını yapacağım arkadaşlar. E, seviyeleri yükselteceğiz. Seviye yükselttiğimiz zaman ne olacak? Tavuk nasıl alınıyor? Kaç dolar getiriyor? Bunları anlatacağım. Günlük videolarda tekrar görüşürüz. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bir değerlendirin veya bu videoyu belki yarın izliyorsan bir gir bak shell fiyatı kaç olmuş. Veya ben yarın video yaptığım zaman zarar ettik, kar ettik, ne yaptığımızı paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.